Matematik, insanlığın en eski keşiflerinden biridir. İlk insanlar çevrelerindeki nesneleri sayarak bu bilim dalını kullanmaya başladılar. 1950'lerin sonunda Belçikalı jeolog Jean de Heinzelin Orta Afrika'daki Ishango bölgesinde ilginç bir keşif yaptı. Bu kemik, insanlık tarihindeki en eski matematiksel kanıtlardan biri olarak kabul edilecekti. Kemik, karbon 14 yöntemiyle test edildiğinde yaklaşık milattan önce 20.000 ila 18.000 yıllarına ait olduğu ortaya çıktı. Yani 20.000 yıl önce insanlar sayma sistemlerini kullanıyordu. Ishango kemikleri üzerindeki işaretler incelendiğinde bunların rastgele çizgiler olmadığı ortaya çıktı. Gruplanmış çentikler ilkel bir sayma sistemine işaret ediyordu. Bazı işaretler çift kat sayılarla düzenlenmişti. Bu çarpma ve bölme işlemlerinin ilkel bir versiyonu olabilir. Bazı bilim insanları kemiğin üzerindeki sayıların asal sayıları içerdiğini fark etti. Bu, o dönemde asal sayılar hakkında bir fikir sahibi olunabileceğini gösteriyor. İlkel toplumlar asal sayıları sadece sayma için değil, dini ritüeller ve mistik amaçlar için de kullanmış olabilirler. Sayma ve bölme işlemleri ticarette de önemliydi. İlk toplumlar adil paylaşım için matematikten faydalanmış olabilirler. Matematik zamanla Mezopotamya, Antik Mısır ve Antik Yunan gibi medeniyetlerle daha da gelişti ve bugünkü halini almaya başladı. Ishango kemikleri insanlığın matematikle olan uzun yolculuğunun en eski kanıtlarından biridir. Bugün bile bu keşif sayılarla kurduğumuz bağın ne kadar eski olduğunu gösteriyor. Bu içeriği beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz. Zili de çalmayı unutmayın.